Merhaba sevgili dostlar, selamlar, saygılar. Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, on dört kırk altıda Kamu Aydınlatma Platformu'na Birleşim Mühendislik tarafından önemli bir haber, yeni iş ilişkisi duyuruldu arkadaşlar. Bildiğiniz gibi son haftalarda oldukça iyi bir primlenen bir hisse Birleşim Mühendislik iş anlaşmalarıyla sık sık gündeme geliyor. Şirket bağlı ortaklığının aldığı işi bildirdi arkadaşlar. Güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama değil. Reç Uluslararası İnşaat Yatırım Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi müşteri arkadaşlar. Baktığınız zaman Erdem Mühendislik Anonim Şirketi olarak üç milyon yüz iki bin iki yüz doksan yedi Amerikan doları ve yüz kırk iki milyon dokuz yüz seksen yedi bin dokuz yüz sekiz Türk lirası artı K D V her iki para biriminde de bedelli sözleşme imzalanmış. Toplam iki yüz yetmiş iki milyon altı yüz doksan beş bin beş yüz altmış üç liralık arkadaşlar önemli bir anlaşma. Bezmi Alem Vakıf Üniversitesi Hastane ihalesine teklif vermiş. Erdem Mühendislik Anonim Şirketi ve o da Birleşim Mühendisliğin şirketi arkadaşlar, bağlı ortaklığı. Evet, Birleşim Mühendisliğinden iki yüz yetmiş iki milyon altı yüz altmış beş milyon yeni iş anlaşması ve bu haliyle bu anlaşmalar arkadaşlar hisselerin geleceğini parlaklaştırıyor ve hisseler daha iyi primleniyor ve oldukça da şu anda bu hisse prim yapmış durumda. E, ivmesini daima yukarıya doğru taşımaya devam ediyor bu yeni iş anlaşmalarıyla birlikte. Evet sevgili dostlar, lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kanalımız Para Bilgi'ye de abone olarak bildirim zilini açabilirsiniz. Hepinize selamlar, saygılar.